Bak kuzular bile uyarıyor, kuzular. Bak sen dokuz ay buraya emek verdin. Kadın gelip seni senin amacın Semih'i elemek mi dediğim zaman hayır demedi. O hapa o parayı kazanmış haber aynı eve girecek dedi diyebilirdi. Hayır Semih'i elemeyeceğim, biz el ele finale gideceğiz diyebilirdi. Demedi Semih. Sen zeki adamsın, aç gözlerini Semih.
Ay.
Gülerek kapatamazsın kokarcam.
Ah.
Ama ben buna fırsat vermeyeceğim kokarcam. Oyunun kendi başına patlayacak kokarcam. Ben geldiğimde söyledim, Meral'in adaleti olacak Ütopya'da artık dedim.